This is the future. Evolution. This is the future.
Ya bu kalitedeki grafiklere, seslere maçın içerisinde yaşasanız yani hacı bizi tepeye mi indireceksin, ne yapacaksın?
Yo, ben aşağı indim. İnen var.
Nereye indirsin?
Bak nerede nasıl lootlanıyor onu bile bilmiyoruz biz ya. Chat. O kadar yani. Oldu, bir kişi gördüm. Yanlış görmediysem. Vallahi arkadaşlar. Hacı bu 7-1 aktif ettik ya, efsane oldu biliyor musun?
Değil mi? Ses çok fark ediyor ya.
Tabii ki. Kesinlikle.
Bu zamana kadar boş oynamışız.
AK'den nefret ediyorum ya. Gel bakayım. Hadi bakayım gel kanka.
Yani o içeri girmiş. Hacı. Sana mı atıyor?
Yok yok, dışarıda bana atmıyor. Bunu bir yiyelim hacım, gel. Leş çaldım. Oy, sekmeye bak, sekmeye sekmeye, Allah'ını seversen.
Abi ha. Üstte bir kişi daha var.
Nerede? Adamsın. Yapıyorsun bu sporu Özgür abi.
Abi nasıl sekiyor biliyor musun?
Sekiyor hacı, tutamak olmayınca çok fena hem de.
Of.
AK. Sevmem ben AK.
Ben çok 3x mi yok? 3x çekmeyeyim lan.
Ya bırak 3x abi ya.
M7 3x taktı.
Allah'ım Allah'ım.
Bak ama şimdi M7 3x sprey çekeceğim. Nereye atayım spreyi? Söyle abi. 3x sprey atacağım bak şimdi. Göstereceğim. Diyelim ki rakip şu arabanın beyaz camı, tamam mı? Bak. Ananı avradını tutmuyor oğlum, tutmuyor tutmuyor. Yok öyle bir şey. Yok yani, yok. Yok abi, sprey miprey çekemezsin. İşte dikeye takarsak değişirmiş. Hacı bana 762 lazım ya.
30'a 70 var abi.
3x istiyor mu?
Yok abi. Ha olur.
Belki sprey çekersin. <laughs>
2x'im var olur ya.
Gel hacı vereyim. 3 var bende.
Hı.
Gördüm.
Hacı bu duvarın arkasında.
Geliyorum hacı. Sen uzaktayız biraz.
HS'si var. Botla bu galiba.
Bossa yorma beni.
Ne yapıyorsun? Bot bot.
Neme lazım abi.
Çıkamıyorum da buradan.
Var mı başka?
Gel.
Zar var mı? Zar var kardeşim. Ünlem rol D20 at. PUBG Mobile'den 2.5K şey al. Neydi? Bunun ödülü neydi lan?
Popülerlik.
2.5K popülerlik al. At bakayım ünlem rol D20 vaYta yaz gönder gelsin.
Abi şimdi buna düşecek bizim elemanlarımız da.
Hacı M7 var. Alır mı?
Ne?
M7. Şey M24.
Nerede kanka, alırım bak onu işte. Onu alırım kanka. Hep beraber sağlıklı günlere. Arkadaşlar pandemi bitiyormuş. Yarın.
Hı. Bugün bir Nisan.
Yok değil, o dündü.
Ha, tamam.
Vallahi bitse de kurtulsa artık, yemin ediyorum ya. Kına gelmedi mi ya?
Ya arkadaş hiç sorma ya.
Kına gelmedi mi ya? Hacım alanın dışına doğru gidiyormuşum ben, pardon. Gel.
Hareketler. Ona lan.
<laughs> Mevzuya bak şimdi. <laughs>
Hacı tren geçiyor tren.
Tren gelir, hoş gelir. Hadi gidelim. Tamam, PUBG Mobile'in yetkilisini Buzi olarak biliyoruz da PUBG'nin yetkilisi kim? Çin Çinçançun muydu?
Bir tane bayandı. Abi yok, bir tane Türk bayan ya.
Öyle bir
Adı aklıma gelmedi.
Buradan kendisine selamlarımız olsun. Bize de PUBG şey verin, partnerlik verin. Ne olmuş ki yani, oynuyoruz işte bak. Hatta burada.
iki kişi.
Gördüm hacı, ben de gördüm. Fatih Can Taşdemir yayınımızı beğenmiş kardeşim, teşekkürler. Hoş geldin, sefalar getirdin.
Abi normal 8 olsa belki vururuz adamın da. Düşürdüm beni.
Nerede kanka? La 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 la. Gördüm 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 gördüm. Bir tane badis var.
Ben göremedim abi. Nerede?
Hacım
Yakın attı gibi.
altında işte. Body attım ona, yukarı çıkıyor.
Ben görmedim.
Sana doğru geliyor Özgür. Bayağı bir oğlum
Harbi söylüyorum görmedim.
baydım hacı. Gelsene, bunun kankası var. Bu bayıldı çünkü direkt ölmedi.
Yat lan aşağı. Yürü git lobiye.
Vurdun mu?
Vurdum kanka. Ne var bunda? El bombası var. Uzatılmış var. O var. Bu var. Hiçbir şey yok. İşe yarayan. Var mıydı lan?
Uzatılmış varsa alayım.
Uzatılmış var kanka gel. Lan dürbünsüzlük.
Bak şurada abi.
Bak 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 bak. Buradan 125'ten adam geçiyor yoldan. Lan nereye gitti o? Kaya arkasına geçti galiba.
Hacı sağımızda bak şu kulübe var ya.
Abi gördüm bak, buradan gidiyor, buradan gidiyor. Oy, badisi var.
Nerede? Arabanın orada mı?
Yere attı, geberdi. 5 kill. Gel bakayım, hadi bakayım aslanım. Hacım işaret atıyorum ama haritada minimap'ten bakman lazım.
Hacı bak ben F3'te attım ya abi.
Tamam gördüm.
Benim evde. Ha, o evlerin orada baydıydım. Bunlar birisiyle çatışıyordu. Ama kaldırdılar yani.
Muhtemelen muhtemelen.
Bak abi biraz sağda.
Tamam kardeşim. Sakin ol şampiyon. Gördüm seni.
Ben göremiyorum. Gördüm.
Hacı burada balyanın arkasında. Oy. Göster. Karşıyım. Nasıl yapacağız bu işi?
Oraya bir bomba atacağım ben şimdi.
<coughs>
Bak.
Oha oğlum ne oluyor lan? Adam yaklaştı bize doğru. O da tamam 6, 6 oldu. Hacım buraya araba çakmışlar.
Bunlar hacı.
Dürbün var mı bunda? Ne dersin? Ne?
Vurdun mu onu sen?
Öldü o.
Lan molotof atmıyorsun da.
Hacım biz gel biz şu tepe hakimiyetini alalım Özgür.
Bak abi.
Aşağıdan gelenleri görürüz hacı. Buradan. Evet arkadaşlar, yayına bir beğeni bir paylaşım. Steam PUBG oynuyoruz. Gecenin tek Steam PUBG yayıncısı biziz. Herkes mobil oynuyor. Biz Steam PUBG oynuyoruz. Başka yayın yapan yok. Zaman geçirmiş. O neydi lan? Özgür ki sen mi attın?
Oha.
Sen mi attın?
Yok abi ben.
Kayanın dibinde gördüm.
Hadi ciddi. Gördüm. Oo tavadan vurdu. Burada burada bu tarafta.
Hacı kayanın dibinde.
Benim önümde benim.
O sende, bura bende hacı.
Birini öldürdüm.
Çok iyisin.
Bir kişi daha var burada. O da öldü abi.
Kör oldum. İkisini de kestim kanka. Anam son mermiyle. Üf. 8 leş.
Hacı
Boş ver hacı, boş ver. İkiz dingil geliyordu oradan.
solundan atan vardı hacı bu tarafta.
Tamam hacı. Yanaşalım. Alan dibi oynamayı çok severler burada biliyorsun. Lan bir win alalım hadi ya, bir video çıksın be. Karşıyım. Karşıyım neredesiniz?
Evdeki Aynen abi gel bak.
Evet. Duydum zilin sesini. Hacı.
Tamam.
Yılandayım şu anda. Aha gördüm Özgür, buradan geliyor. Body'si var.
Arkamızdan mı?
Solda. Aa o da öldü. Oy 9 kill. Ne yapıyorum ben ya gençler?
Evet şu sisten gelecekler var herhalde abi.
Sağdan geliyor. Buradan geliyor Özgür. Ses aldım. Yavaş.
Evet gördüm şurada. Molotof attığın yerin kayanın arkasında.
Gördüm kanka, tamam. Kanka bunu almamız lazım hadi ya. Sesini aldım, çok güzel. 7-1 çalışıyor. Yaklaşıyorlar. Alandayız.com. Evet çok güzel ama tencere şart.
Önüne bomba.
Ayşe tencereci. <laughs> Arkadaşlar dur.
Ben attım. Abi şeyin içinde. Tamam o düştü. Sağda var abi. Burada arkadaşına
Hacı gördüm, geçiyor geçiyor geçiyor, gel. Geç.
beni düşürdü. Tamam canı az abi.
Haydi bakayım. Binimiz geldi. 15. <laughs> Evet arkadaşlar, bir sonraki videoda Steam PUBG videosunda görüşmek üzere.
7 de benden.
Kanalıma abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim. Teşekkür ederim. Sevgiler, saygılar. Hoşça kalın.